Merhaba arkadaşlar, 10 TYT 10 AYT denemesinin 5. TYT denemesiyle devam edelim. Evet, ilk sorumuz ne diyor bakalım arkadaşlar hemen. Şöyle biraz küçültelim soruyu, üzerinden geçelim. Yukarıda taban uzunlukları birbirine eşit olan iki adet ikizkenar üçgen verilmiştir. K ve L noktaları ABC üçgeninin AC ve AB kenarlarına gelecek biçimde üçgenlerin C ve M köşeleri aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Buna göre ikizkenar üçgenlerin tepe açılarının ölçüleri oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şunu iyi düşünelim. Buradaki parçamız bakın. Şuradaki parçamız buradaki parçayla eşit. Yani taban uzunlukları birbirine eşit. O zaman ben şunu göreceğim. Bakın bunlar birbirine eşitti. Bu ikisi birbirine eşitti. Buradaki parça bununla eşitti. Ve şu parçayla buradaki parça birbiriyle eşitti arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitti. Şimdi bize lazım olan şey buradaki açıyla buradaki açının oranları nedir diye soruyor bize. Burada nasıl bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar? Şimdi şöyle desem, ben buradaki açıya x desem, buradaki açıya x demiş olsam, şuradakine y desem, buraya y demiş olsam, bu tarafı x artı y ise burası da x artı y'dir. Burası da x artı y'dir. Neden? İkizkenar üçgen, onun için. Bunlar birbirine eşit olursa burası da x artı y'dir. Burası da x artı y, ikizkenardan dolayı. Bir de şu var arkadaşlar. ALC üçgeninde x ile şu açının toplamı buraya eşit. Yani o zaman burası ne kadar? Y kadar olmuş olacak arkadaşlar. Burası y kadar olacak. Bundan sonra başka bir şey ne söyleyebiliriz? Başka bir şey söyleyebilir miyiz? Şurası da y kadar oldu. Bundan sonra şunu söyleyebiliyorum. Bakın buradaki iki iç açının toplamı şuraya eşit. Bir dış açı olan buraya eşit. X artı y artı y. Yani x artı 2y. Burası 2y olacak o zaman. Burayı da bulduktan sonra yine aynı mantıkla iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit 3y olacak. Bir tanesi 3y, bir tanesi y. Bize bunların oranlarını soruyor. 1 bölü 3 ya da 3 olarak bulunur arkadaşlar. Cevabımız burada 1 bölü 3 olur. Hemen geçtik ikinci soruya. Ne diyor? Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimindeki levha şekil 2'deki gibi uzun kenarının orta noktasından kısa kenarlarına paralel olacak biçimde 120 derecelik açıyla büküldüğünde K üssü L üssü arasındaki mesafe 40 kök 3 oluyormuş. Şimdi burası 40 kök 3 ise orta noktalarından geldiğine göre 120 30 30 üçgeninden dolayı buralar 40 40 olacak arkadaşlar.
Aynı levha K2 üssü T 10 birim. Yani şurası 10 birim olacakmış. Burası 10 birim. Bu şekilde olduğunda 90 derece olacak biçimde büküldüğünde K2 üssü L2 üssü arasındaki mesafe nedir diye sormuş. Şurası da 90 dereceymiş arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz buradaki 40, 40 80, yani şuranın tamamı 80 birim. 10 birimse o zaman buraya 70 birim kalıyor. O zaman bize burası da 90 derece vermişse arkadaşlar, buradaki açıyı da 90 derece vermişse onun karesiyle 70'in karesine bakacağız. Yani 1'in karesi artı 7'nin karesinin 10 katı olacak x kare. 49 bir daha 50. 50 eşittir x kare ise 5 kök 2 olur x değerimiz. Bu durumda x değerimiz ne olacak arkadaşlar? 50 kök 2 olarak bulunmuş olacak, 10 katı olacağından dolayı cevabımız burada B şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. Şimdi arkadaşlar burada aynı renk olanlar özdeş olmak üzere 5 adet demir çubuk şekil 1'deki gibi ucuca birleştirilmiş ve bir üçgen oluşturulmuştur. Oluşan üçgenin içerisine şekil 2'deki gibi mavi demir çubuklar bir tane daha yerleştirildiğinde çubuğun uçları diğer çubukların birleşim yerine denk gelmektedir. Şekildeki demir çubuklardan bir tane sarı 18 santim ve bir tane mavi 6 santim uzunluğunda. 18 santim, 18 santim, 6 santim uzunluğundaymış. Burası 6, burası 6, burası 18, burası da 18 olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir kırmızı demir çubuk kaç santimdir diye sormuş bize. Şimdi dikkat ettiyseniz burada ikisi birbirine eşit. Bunların birbirine eşit olması arkadaşlar buradaki parçayı şöyle bize ne diyor? Buradaki parçayı eşit diyor arkadaşlar. Şunları çizdiğim anda burada bir açıortayın olduğunu söylüyor bize. Bunlar birbirine eşit. 18'e karşılık 6 gelmiş. Yani kaç kat? 3 kat ya da 3'te 1'i. X ise o zaman buranın tamamının 3x olması gerekiyor. 3x dediğimiz yer 18 artı x'e, x dediğimiz yer arkadaşlar şurası x olacak. Neden yazmadın? X'i bu tarafa atarsam 2x eşittir 18 ise x eşittir. Burada 9 birim olarak bulunur arkadaşlar. Bize demir çubuk, kırmızı demir çubuk nedir, ne kadardır diye sormuş. Cevabımız bu olacak arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geldik dördüncü soruya. Doğrultusu D1 ve D2 doğruları ile 30 derecelik açı yapacak biçimde 8 birim uzunluğunda AB verilmiştir. A noktasından D2 doğrusuna göre simetri K noktasıdır. A noktasının D2 doğrusuna göre simetri arkadaşlar. Simetri demek ne kadar geldiysen o kadar git demektir. Onun için bu şekilde şunlar birbirine eşit. Burası 90 derece. A kadar geldiysen A kadar gidersin.
Aynı şekilde devam ettirirsek B noktasının da buna göre simetriği buradan ne kadar geldin oradan da o kadar git demektir. Yani burası B ise burası da B kadardır. Ne demişti? K. Şurası K noktası, burası L noktası. KL arasında 13 birim olarak vermiş arkadaşlar. Şu K'dan L'ye kadar olan parçamız 13 birim. Şimdi buradan gelen doğru dik. Buradan gelen doğru da buraya dik olduğuna göre ben bunu devam ettirsem şöyle bir dik üçgen elde ederim arkadaşlar. Buradan bir dik üçgen elde ederim. Dik üçgeni elde ettiğimde de şu parça A ise buradaki parça A olacak. Burası B kadar, burası da B kadar tabii ki. Ve şu 8 birimlik parça da 8 birimlik parça da arkadaşlar burayla bizim bu şeklimizle 30 derecelik açı yapıyor. D1 ile ya da D2 ile 30 derecelik açı yapıyor. O zaman 90'ın gördüğü 8, 30'un gördüğü 4, 60'ın gördüğü burası 4 kök 3 olacak. Şimdi burası A ise buradaki parçamız da A olacak. Bize D1 ve D2 doğrular arasındaki şu uzaklığı soruyor. 4 artı A artı B nedir diye soruyor. Benim A artı B'yi bulmam gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım şunu göreceğiz. Burada bir şeklimiz var aslında. Hemen bu şekli ben burada daha net olarak göstermeye çalışayım. Şurası K noktası, burası L noktası. Şu aradaki mesafe 4 kök 3 olduğu için burasının 4 kök 3 olduğunu söylüyorum. Şuradaki parçaya, yani L'den buraya kadar olan parçaya X diyelim. Buraya X diyelim. Şu KL arasındaki mesafeyi de 13 olarak vermiş. O zaman 4 kök 3'ün karesi artı x'in karesi eşittir 13'ün karesine. 48 buradan 169, x kare eşittir 21, pardon 121, 121 gelir. Şöyle 121, x eşittir buradan 11. Tamamı 11. Yani neresi 11? 2a artı 2b artı 4 eşittir 11. Bunu diğer tarafa atarsam 2a artı 2b eşittir 7. A artı B dediğimiz değer 7 bölü 2 olarak bulunuyor. Ben buraya 7 bölü 2 yazsam, üzerine de 4 eklesem 2 kere 4 8, 8 7 15, 15 bölü 2 olarak bulunmuş olacak. Yani dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı 15 bölü 2 olur. Geçtik 5. soruya. Hemen şöyle biraz küçültelim. 5. sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Düzgün altıgen, yani burada gördüklerimizin hepsi düzgün altıgenmiş. Çevre D, F, L, K, H, G neyse işte şu galiba. He, bu işte. Çevresi 6 kök 3 ise bir kenarının kök 3 olduğunu söyleriz. Yani ben buraya kök 3 dersem buralar 1 birim 1 birim olacak. Burası kök 3 ise, pardon ters olduk.
Şurası kök 3 kök 3 ise o zaman burası kök 3 katından dolayı 3. Demek ki buradaki uzunluk 3 arkadaşlar. Buradaki uzunluk 1 olmak zorunda. Şimdi bize buradaki parça lazım. Şuranın da biz ne olduğunu biliyoruz? Kök 3 olduğunu biliyoruz. Şimdi devam ettirsem şuradaki açı 120 derece. Devam ettirirsem şuradaki açı 60 derece olacak. Burası 60 derece. Şu aradaki açıya ne kadarlık bir açı kalır? Hemen bir dikkatli bakalım. Şuranın tamamı 90 dereceydi. Burası 30 derece. Şurası mecburen 90 derece oldu. 90, 30, 120. Devam ettirdiğimde 120. Şuraya 60 derece. Bu araya 30 derecelik bir açı kalıyor. Aynı mantık burada da var. Burası da 30 derece. Burayı devam ettirirsem kök 3, 120, 30, 30 üçgeni 1, 1 oldu. Yani arkadaşlar elimizde şöyle bir şeklin oluştuğunu görüyoruz. 2 birim burada var. 2 birim burada var. 4 birim burada olan ve aradaki açısı 120 derece olan bir şekil var arkadaşlar. Şöyle bir şeklimiz var. Şurası 2 birim, burası 4 birim, aradaki açı 120 derece, burası x demiş. O zaman biz buna göre düşünürsek, devam ettirirsem burada bir 60 derecelik açı var. Şuradan dikmeyi indirdim. İndirdiğim dikme bu şekilde geldi. 90'ın gördüğü 4 ise 30'un gördüğü 2, 60'ın gördüğü 2 kök 3. İşte burada artık Pisagor bağıntısını görmemiz gerekiyor. 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi eşittir x'in karesine. 12, 16, 28 olarak geliyor x kare. X buradan 2 kök 7 olarak bulunur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. İlk 5 soruyu tamamladık. 6. soruyla devam edelim. Evet, değişik güzel bir soru. Bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgen şöyle bir katlanıyor. Şekile baktığımızda bu şekilde ne söylemiş? Bize x'i söylüyor. X uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi ikinci şekil üzerinde çalışalım. Çünkü birinci şekli zaten biliyoruz, görüyoruz da zaten. 8'e 4, 8'e 4 orantısı var. Şimdi birinci şekilde ikinci şekli birleştirmem lazım. Nasıl birleştiriyorum? Yani buradaki parçayı buraya getirip çizeceğim. Başka yapacağım bir şey yok. Birleştirme dediğim olay bu. Yani ilk şeklin aynısını burada çizdim. Doğrusal olacak şekilde çizdim. Burası 8, burası 4, burası 8, burası 4'tü. O zaman katlama olduğuna göre, buraya bir katlama geldiğine göre 8 ise buranın tamamı 8, 4 ise burası 4, açıortay ise açıortay. Aynı işlem diğer tarafta da var. Çok da fazla kasmaya gerek yok öbür tarafa. Şimdi Z kuralımız var arkadaşlar. Noktalı açıysa buradaki açımız noktalı açı. Bu çok önemliydi. Ben buraya A desem buraya A derim. Çünkü ikizkenar çıktı. Bu uzunluk 8 ise buradaki uzunluk 8 olacak. Demek ki buraya 8 eksi A gelecek.
Bu durumda şurası 90 derece. Dik üçgen A, 8 eksi A ve 4 üçgeni var. Ne olur o zaman? A dediğimiz değer 5 olursa 8'den 5 çıktığı için burası 3 oldu. Burası 5 oldu. Burası 5 ise bu taraf 5. Toplam 8, 8, 16 idi. Buranın da 16 olması gerekiyor. 5, 5, 10 burada. 6 da buraya kaldı. Bu buraya paralel. Aynı şekilde devam ediyor. Açılar da aynı. Paralel. O zaman arkadaşlar 6'nın x oranı 6'nın x oranı 5'in 8 oranı. 5'in de 8 oranı. 8 kere 6 48. 48 bölü 5 eşittir x. Şıklara bakıyoruz. 48 bölü 5 var mı? Yok ama ben burayı 2 ile genişletirsem 96 bölü 10 olacak x değeri. O da kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzun çözümünü yapmış oluyoruz. Geçtik bir sonraki soruya. Ne diyor? Yukarıdaki kilimin üzerindeki yeşil ve mavi renkli özdeş dikdörtgen biçimindeki desenler belli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Yani arkadaşlar ne yapılmış? Bir dikey bir yatay, bir dikey bir yatay, bir dikey bir yatay, en son dikey kalmış. Yani şöyle düşünün, belli bir kural dediğimize göre demek ki şurası 1, 2. Biz bundan kaç tane olduğunu bulursak bir şekilde sonuca ulaşabiliriz. Şimdi KL uzunluğuna 24 demiş arkadaşlar. Şöyle hemen ecük büyütelim. Şimdi KL uzunluğu 24 oldu. Şuraya da 6 demiş. Buraya da 6 demiş. O zaman kitabın boyu 30. Bu kitapta eş olduğuna göre burası da 30. 18, 24, 30 üçgenimiz var. Burada 18, 24, 30. O zaman şuraya alfa desen, buraya beta desen, şuradaki açıya alfa, buradaki açıya beta dersin. Beta'nın gördüğü 6, beta'nın gördüğü 18. 3 kat. 90'ın gördüğü 10, 90'ın gördüğü, pardon 30, 10. Bu şekilde. Şurası da 8 geldi. Yani buradaki uzunluk 10 olarak geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde devam ettirdiğimde şurası alfa, buradaki açı beta olacak. 90'ın karşısı 90'ın karşısı eşit. Alfanın karşısı alfanın karşısı, beta'nın karşısı beta'nın karşısı 18. 18, 8, 26, 10 da burada var 36. O zaman 36'lık parçalarla 824'e ulaşmamız gerekiyor. En son bir 10 santimlik parça kalıyor çünkü bakın böyle böyle yaparsanız şunu da buradan ile eşleştiriniz, bu şekilde geldi. En son 10 santimlik bir parça kalıyor. Yani 36 çarpı x tane parça artı 10 santim eşittir 874 olmak zorunda. Bunu buraya atarsam 864. 36 çarpı x eşittir 864 ise arkadaşlar buradan x değerimiz 24 olarak çıkar.
X değerimizi 24 olarak bulduk. Çok hızlı yaptığım gibi gözükmesin arkadaşlar. Hesap makinesiyle yaptım. Onun için sıkıntı yok. X eşittir 864 bölü 36'dan X 24 olarak geldi. X'i bulduk. Ne demek bu 24? 24 tane bu şekilde blok oluştu demektir. Bir blokta 2 tane bu şeyden var. Dikdörtgenden varsa 24 tane de 24 çarpı 2'den 48 tane olacak. Bir tane de şu var arkadaşlar. Bir tane de bu kalan var. Artı üzerine 1 eklersek toplam 49 adet dikdörtgen kullanılmış olacaktır. Geçtik sonraki soruya. 8. sorumuz arkadaşlar bir benzerlik sorusu gibi duruyor. AB uzunluğu 12. AB neresi? Şurası 12. KLEF 40. KLEF kare olduğuna göre karenin alanı 40 ise bir kenarı kök 40'tır. Yani burayı kök 40 olarak yazabilirim arkadaşlar. Şurası kök 40. Bu tarafları da yazabilirim. Şurayı yazayım madem. Şurası çok birleşik olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdilik kalsın. Şimdi arkadaşlar burada bu üçgenle şuradan indireceğim üçgen birbirine benzeyen üçgenler olacak. Nereden? Alfa var. Burada beta var. Şurası 90 derece. Burası alfa. Burası beta olarak gelmiş olsun. O zaman dikkat edin. 90'ın gördüğü yer ile 90'ın gördüğü yer aynıysa alfanın gördüğü yer ile alfanın gördüğü yer aynı. Beta'nın gördüğü şurası. Burası karenin bir kenarı x olsa buradaki beta'nın gördüğü şurası da x olacak. O zaman şurası da x arkadaşlar. Çünkü kare olduğu için bu kenar da x olacak. 2x 12'ye eşitmiş. 2x eşittir 12. X eşittir buradan 6 olarak bulundu. O zaman getirelim yerlerine yazalım. Yani biz buraya 6 yazdık arkadaşlar. Şu uzunluk 6. Buradaki uzunluk da 6'dır. Bundan sonra ne söyleyebileceğim? Pisagor bağıntısını uygularsam bakın. Kök 40 6. 6'nın karesi 36. 40. Arada 4 var. Yani buranın karesi 4 yapacak. O zaman burası 2. Demek ki burası da 2. Burası 2. O zaman burası 4 olacak. Toplam 6 olduğu için. Karelerin alanları belli. 2, 4, 6. 3 karenin alanları toplamı nedir diye soruyor. 2'nin karesi artı 4'ün karesi artı 6'nın karesi. 36, 40, 56. 56 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevabımız da burada D şıkkı çıkıyor. Geçtik 9. soruya. 9. soru hemen arkasında 10. soruyu yapıp bu denemeyi de bitirmiş olacağız. Şimdi EB, AE ve BF FC'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlar Eşitlikler verilmiş, tamam. AE'ye K demiş olsak EB'ye 2K demiş olacağız. Şunlar birbirine eşitmiş. Aynı zamanda bu küpmüş. Hem bunun hem bunun eşit olabileceği değer şurası 2K, burası 4K olursa toplam 6K olur. O zaman burası 3K, 3K, şurası da 6K olacak arkadaşlar. Şurası da 6K olarak gelmiş oluyor. Evet, bu şekilde geldi. Ayrılan parçalardan küçük olanının hacmi 12 birim küp. Ayrılan parça şu. O zaman 3K çarpı 4K bölü 2 şu üçgenin alanı çarpı yükseklik bölü 3 eşittir 12 olacak. Buradan işlemlerimizi yaparsak 6 bölü 2'den 3, 3'ler gitti. Buradan bir şey kalmadı. 4 çarpı 3 12. K küp eşittir 1, K eşittir 1. Şimdi artık getir yerlerine yaz. K 1 ise burası 2, burası 4, burası 3. Şu uzunluk 6. Şimdi bizde ne istemiş? Ayrılan parçalardan küçük olanın hacmi 12 birim küp olduğuna göre oluşan iki cismin yüzey alanları farkı kaç birim kare olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar normalde küpün alanı 6 çarpı 6'nın karesinden bir kenarı 6 birim olduğu için 36 çarpı 6'dan 216 küpün yüzey alanını bulduk. Yüzey alanından şuradaki parça 3 parçayı çıkartıp yeni bir yüzey eklemem gerekiyor. Yani ben o zaman 216'dan şunların toplamını çıkartacağım. 4 kere 3 12 bölü 2'den şurası 6. 6 kere 4 24 bölü 2'den burası 12. 6 kere 3 18 bölü 2'den burası da 9. 12, 6, 18, 9 daha 27. 27'yi çıkarttım. Bunu çıkartıyorum. Artı bir tane de A gibi bir parça ekliyorum. Şuraya da A ekliyorum. Yani burası nedir? Geride kalan büyük parçanın alanıdır. Diğer tarafa bakarsanız diğer tarafta da şu var. Bunların üçünün toplamı artı bir tane A var. Yani yüzey E, K, F üçgenin ne denir ona? Piramidinin o tarafa yapışan parçası arkadaşlar. Şimdi o zaman burası da 12, 6, 9, 27 geliyor. 27 artı A kadarlık bir parçası var. O zaman ben bunu bundan çıkartmam gerekiyor. Bakın bundan bunu çıkartacağım. 216 eksi 27 artı A'dan eksi 27 eksi A'yı çıkartmam gerekiyor. Buradan bunu çıkartmamız gerekiyor sanırım arkadaşlar. Yüzey alanları farkı. Oluşan iki cismin yüzey alanları farkı kaç birim kare olur diye sormuş. Şimdi geriye kalan bu. Burası da bu şekilde geldi. Bundan bunu çıkartacağım. Yalnız burada bir hata yaptım sanki ben.
Bir yerde hata yaptım. Şurada işaret hatası yapmış olabilirim. Tüm alandan buradakileri çıkartırsam yüzey alanlarını bulmuş oluyorum. Ama şurada hata yapmışım. Özür dilerim. Şurada hatamız şöyle olacak. Bunu çıkartıp bu şekilde yazmam gerekiyordu. Tamam, bu şekilde yazmamız gerekiyor. Niye? Çünkü ben şuradaki alanları toplamını çıkartıp yeni bir yüzey olarak üçgen geldiği için bunu eklemem gerekiyordu. O bu şekilde geldi. Bunun üzerine diğer tarafın şuranın alanı da bu şekilde gelmişti. Bundan bunu çıkartacağım ben. Bundan bunu çıkartırsam A'lar birbirini götürüyor. 27, 27, 54 geliyor. 216'dan 54'ü çıkartalım. Buradan 2, 11'den 5 çıktı. 6, 162 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız da burada D şıkkı çıkacaktır. Eğer hata yapmadıysak bir bakmak lazım cevap anahtarından. Şimdi şekil 1 ve şekil 2'ye baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Bu şekilde verilmiş. Şekil 2'deki gibi 90 derecelik açıyla sağdaki kapak açılınca AB nedir diye sormuş bize. AB arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Şurasını sormuş. Burayı bulabilmek için o zaman şurayı bilmek lazım. Şuradaki parçayı bilmek gerekiyor. Şurası 90 derece açılmıştı. Onun için 90 derece. Zaten bu yere dik durumda. Onu da biliyoruz. Birinci şekle bir bakalım hemen. 4, 4, 6 olarak gelmiş. Şurası 4, burası 4, burası 6 olarak geliyor. Şurası 4. Aynı şekilde yani buralar 4, 4 ise bu uzunluk 4 kök 2. Bize de burayı sormuş. 6'nın karesi artı 4 kök 2'nin karesi eşittir x'in karesine. 36 artı 32. 36 artı 32 eşittir x kare. Buradan 68 olarak gelecek x kare değerimiz, x değerimiz 2 kök 17 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, testimiz bu şekilde, denememiz bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.